Tanrı Türk'e yar olsun.
Türkiye'den haberler gündem özeti ile yeniden karşınızdayız. İyi geceler, ben spikeriniz Zafer Sadul. Libya'da sıcak gelişme, hüsrana uğrayan Hafter'i sildiler, stratejik öneme sahip Vatiyye üssünün darbeci Hafter'den alınmasının ardından sıcak gelişmeler devam ediyor. Libya'nın devrik lideri Muammer Kaddafi yanlısı, Cemahiriye televizyonu, ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter ile işbirliğini sonlandırmanın işaretlerini vererek, Hafter'i, emirlerini dışarıdan alan ve dış güçlerin planlarını Libya'da uygulayan birisi olmakla suçladı. Kaddafi yanlısı Cemahiriye T V'nin, bir milyondan fazla takipçisi bulunan resmi sosyal medya hesabı üzerinden yapılan açıklamada, Hafter'e ülkedeki mevcut çatışma ortamından dolayı tepki gösterildi. Açıklamada, gerçek komutanlar savaş alanında çarpışmalı binlerce kilometre ötedeki lüks evlerinden sıradan halkın kanı pahasına ticari ve siyasi anlaşmalarla uğraşmamalı ifadeleri kullanıldı. Kaddafi yanlılarının ülke içinde Hafter ile işbirliğinin sona ermesine işaret edilen açıklamada, Vatiyye üssünün düştüğünü yeni duyan, bir buçuk yıldır hiçbir cepheyi ziyaret etmemiş sanal bir komutanlığın parçası olmayacağız ifadelerine yer verildi. Libya hükümeti, orduya bağlı hava unsurları tarafından imha edilen ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter milislerine ait Rus yapımı Pantsir hava savunma sistemlerinden birisini başkent Trablus'ta sergiledi. Libya on yedi Şubat devriminin simgelerinden Şehitler Meydanı'nda getirilen Pantsir'i görmek için binlerce Libyalı meydana akın etti. Hafter'i, emirlerini dışarıdan almak ve dış güçlerin planlarının Libya'daki uygulayıcısı olmakla itham eden Cemahiriye T V, Hafter'in Libya içindeki taktiksel çekilmelerinin ve ateşkeslerin yurt dışından gelen emirler doğrultusunda gerçekleştiğine, Hafter'in bunları uygulamak mecburiyetinde kaldığına dikkati çekti. Kanalın açıklamasında, Trablus'a yönelik saldırısında Hafter'in zafere saatler kaldığı yönündeki açıklamaları, kendisini devlet başkanı ilan ettiği beyanları ve sözde ateşkes ilanları, hayali şeklinde nitelenerek, Libya'da cephe hattında kalanların siyasi bir rolü hak edebileceği savunuldu. Libya ordusu, ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milislerin işgalindeki başkent Trablus'un batısında yer alan Vatiyye askeri üssünün kontrolünü sağladı. Kaddafi'nin devrilmesi Libya'yı kırk iki yıl otoriter biçimde yöneten Muammer Kaddafi, Arap Baharı isimli süreçte NATO'nun askeri müdahalesiyle devrilmişti. Kaddafi'nin doğum yeri Sirte kenti, Ocak ayında kent içindeki Medhali Selefi bir grubun taraf değiştirmesi ve Kaddafi yanlılarının Hafter tarafına geçmesiyle, Hafter milislerinin eline geçmişti. Libya'daki meşru hükümet güçleri kentten çekilmek zorunda kalmıştı. Libya'daki hükümet ve ordu, başkenti ele geçirmek için bir yıl Saldırı başlatan Hafter milislerine karşı ülkenin batısında birçok askeri başarı elde etmiş, bu başarılara eş zamanlı olarak ülke içindeki siyasi nüfuz alanını da genişletmişti. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.